Videosu da geliyor.
Birazdan geliyor.
Bence artık yeter. Görüşürüz.
Bay bay.
Beğenmeyi unutmayın.
Kızları buradan öpüyorum. Onu yukarı atacağım, alamayacaksın.
Atamadın mı velet pısık?
Deli deli aldım da taşa sardım, yara oturmuş divanda, yana yana dur.
Tavuklar çiçek açmış, ellerinde poğaça.
Ne?
Madem yüzme bilmiyordun, niye çıktın ağaca?
Ne diyorsun oğlum?
Alakaya maydanoz, bu ne biçim lacivert? Ben seni çok özledim. Yaşasın Cumhuriyet.
Sen gülen kız tanıyor musun?
İbu arkanda. İyi. İmu. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an sesleri duyuyorsunuz.
Aa!
Üç tane bebekler var.
Sen bebek.
Hadi arkadaşım spor yapalım da o benim gıcık oldum kuzenim Yusuf abimin döveyim. <laughs> Hadi hadi hızlı koş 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 koş. Oy. Ya olmadı ya. Gel bir daha deneyelim. Koş koş koş. Olmuyor olmuyor.
Bu spor mu yapıyor ya? Sanırım beni dövecek. O beni dövemez ki.
Ben seni döveyim Yusuf abi. Aa bak gördüm. Aa bunun niye gözleri kapalı ya? Herhalde uykuya dalmış. Öyle öyle uyuyor. Gideyim. Oğlum sana ne oldu?
Anne misafir çocuğu, yaramaz çocuk Pelin su yaptı.
Bunun annesine sorsam.
Evet anne ya, ondan bıktım ben.
Oğluma sen nasıl yürüyorsun? Ben bir şey yapmadım teyze. Sen de Peninsular yürüyorsun.
İdil yaklaş, İdil yaklaş. Yaklaş.
Then saying yes, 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 cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Cat kinda crazy, poison but tasty. Yeah, people say run along.
Haydi sahura! Haydi sahura!
Tamam sonra. Senin şu şaban mı?
Benim tatlımı kırdın. Seni anneme söyleyeceğim. Bahar teyze, çocuğum benim tatlım.
Yusuf Emir'in Kuzey'e <laughs> soranları.
Çektirmiyoruz evet. Video. Seninle ben video çekmem. Bana tükürdü. Terbiyesiz. Ben sadece böyle bakıyorum.
O sırada Kuzey.
Bu benim be, e, beş senedir kardeşimdir, tamam mı? Ne yapıyor? Hadi canavar. Şükür. Benim de e, süper gücüm yok. Terbiyesiz canavar. Ne yapıyorsun? Ben artık Asel'le video çekeceğim. Sen de değil. Asel ve İdil'le ve Berfin'le Berfin'le video çekeceğim. Senle çekmeyeceğim. Senle çekmeyeceğim, tamam mı? Umut da çekeceğim. Ben
Bu bu
şimdi daha iyi bir isim bulacağım. Yok be, buna hiç kimse bakamaz. Niye böyle yapıyorsun ya?
Kuzey ne yaşıyor? <laughs>
Deli. Kafayı yedi. Çocuğum kafayı yeme. Ben gidiyorum.
Hemen peşinden gidiyoruz. Al sen çekmeye devam et.
Tabii de ben çekeceğim yani, benden başka kim çekiyor?
Kayıt.
Ya ya ya. Ne diyordum ya? <laughs>
bir iki üç kayıt.
İdil basla.
Efsane ikililer.
Ya var mı? Sen nasıl çekiyorsun? Nasıl attım?
Yusuf.
Bıdı bıdı. İslerle gel. Ne yapmışsın?
<laughs> Tabii tabii.
Tamam görüşürüz.
Unuttum. Harbiden unuttum bu arada.
Kay biraz.
Ya sen!
Ya.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Salak mısın? Bunu mu istedik?
İdil dans et. Yusuf senle. Yusuf don. Yusuf don.
Ne?
Yusuf don.
Ne?
La Alp'i kaçıyor Alp'i.
Ne? Ne?
Aa, ama Alp'i
Ben ya. Ya niye yemeyeceğim anne? Beni rahat bırak. Bana bak, seni döverim. Beni dövemezsin ki. Puş puş. Seni çıkaracağım. Şöyle böyle yapacağım. Pışık sen nerede yapacaksın?